Ama orası güzeldi biliyor musun? Çok
Özellikle kaledeki burçların kullanım amaçları gözetleme ve savaş sırasında ön koruma statüsündedirler. Zaten yaptığımız kazı çalışmaları sırasında da Belek Burcu'na yakın olan kısımlarda çok fazla ok ucu elimize geçti. Muhtemelen savaş sırasında karşıdan atılan okların büyük çoğunluğu bu tarafa doğru geliyordu. Karşı taraftan atılanlar. Yapı olarak dönemekleri var. En erken döneminin yani Bizans duvarıyla da yani yapısal olarak ve taş anlamında karşılaştırdığımızda Bizans dönemi olma ihtimali çok yüksek. Yapı blokları ve kesim şekilleri taşların. Üzerine zamanla ekler yapılmış. Zaten görünüyor son dönemi en üstte görünen kısım. Önceki dönemden bu Bizans duvarının üzerinden tonozlu olarak Belek Burcu'nun içerisine geçen bir yapı var. Tabii yıkılınca şu an kendini koruyamamış durumda ve arası eksik şu anda.